Ağrıların nedenleri neler? Mesela stres ağrıya neden olur mu? Şimdi bir psikolojik kısmı var işin, bir de fiziksel kısmı var.
Doğru.
Önce ben bu psikolojik kısmından bahsetmek istiyorum. Malum pandemi döneminden geçiyoruz, pandemiden geçiyoruz ve haliyle insanlar evlerinde bunalmış bir durumda, stres içerisinde hem ekonomik kaygı hem iş kaygısı, pek çok anlamda kaygı var. Bu da haliyle ağrıya neden oluyor mu, olmuyor mu?
Oluyor.
Sizden dinleyelim bunları.
Peki. Şimdi Oya Hanım, bizim aslında vücudumuzun bütün sistemleri ağrıya neden olabiliyor. Yani biz cildimizden içteki en küçük hücremize kadar bir yolculuk yaptığımızı hayal edersek, kaslarımız, kemiklerimiz, eklemlerimiz, sistemlerimiz ve sinirlerimizle böyle bir ağın içerisindeyiz ve inanılmaz karışık bir metabolizmanın içerisinde yaşıyoruz. Dolayısıyla buralardaki herhangi bir hormonal değişiklik bizim nöron dediğimiz sinir ileti sisteminde ağrı odasının kapısını açıyor ve o ağrı minik minik başlıyor. Örneğin stres ya da psikolojik ağrıları sordunuz, oradan gireyim ben. Şimdi şöyle, bizim ağrının sebebi 5 parmağın 4 tanesi organiktir. Yani vücudun içerisindeki bir takım sistemlerden kaynaklıdır. Bu organik sistemlerin hiçbirisinin olmadığını farz ederek şu anki geçirdiğimiz pandemi sürecinde olduğu gibi ortaya çıkan bir de psikolojik kaynaklı ağrılar vardır. Bunların sebebi de şudur. Biz stres sırasında böbrek üstü bezinden iki tane çok önemli hormonu salgılarız. Bir tanesi adrenalindir, bize heyecan veren ve bizi koşturtan hormon. Öbürü de kortizoldür, stres sırasında tavan yapan hormondur. Bu iki hormon bizim başımızda, boynumuzda, sırtımızda, belimizde ağrıya sebep olacak tüm kasları kastırır. Ve şöyle der içgüdüsel: kaç, büyük bir tehlike seni bekliyor. Dolayısıyla biz bu kaçma eylemi sırasında kendimizi sıkarız, küçültmeye çalışırız. Anne karnındaki kendimizi güvenli hissettiğimiz güya o pozisyona girmeye çalışırız. O pozisyona girdiğimizi içgüdüsel olarak varsayar isek, o pozisyondan çıkamadığımız zaman, yani bu kasılan kasları gevşetemediğimiz zaman işte ağrının kronik mekanizması başlar. Ve bir süre sonra da o kronik mekanizmayı bizim bir yerden kesip onu tedavi etmemiz gerekir.
Yani hocam diyorsunuz ki kaçamazsanız yakalanırsınız.
Budur. Yani modern dünyada şu anda tabii hepimizin aynen öyle.
Stresten kaçamazsak ağrıya yakalanmamız mümkün.
Mesela dünyada hepimizin, bütün insanlığın deneyimlediği en sık görülen ağrı baş ağrısıdır. İkinci sırada bel ağrısıdır. Mutlaka bizim doğduğumuz andan son nefesimizi verdiğimiz ana kadar hepimiz ağrıyı tecrübe ederiz. Ama bazılarımız bu ağrıyla ilk karşılaştığı zaman, ağrının merkezi beyindedir Oya Hanım. O merkezdeki hafıza sizi belirler. Bundan sonraki ağrılarla baş edebiliyor musunuz? Edemiyor musunuz? Bu baş edemediğiniz süreçte Doktora gitmenizi gerektiren durumlar nedir? Bunlar çok karışıktır ve hala birçoğunun da mekanizması tam olarak çözülememiştir.
Hocam baş edemediği